Dedim, doksanlardan mı seksenlerden bir e, hikaye anlatayım. Uganda, Idi Amin, diktatör. Ee, Uganda'nın parası İngiltere'de basılırmış. Kendileri basamıyormuş. E, tabii herhalde fıkradır. Açmış telefonu, demiş bana on trilyon Uganda parası basın. İngiliz matbaa da demiş ki tamam da bunun bedeli e, işte e, yüz bin sterlin. Bunu kim ödeyecek? Kaç Uganda parası yapıyor diye sormuş Idi Amin. İşte demişler bu kadar milyar.
Onu da bak.
Tamam, yüz trilyon şu kadar milyar basın, o sizde kalsın. Geri yüz trilyonu bana gönderin. Yani bu, inanın bana bugün bu kafayla yönetiliyor Türkiye ya. Geçen programda ne güzel veriyordunuz. Matbaa çalışıyor. Demin de veriyordunuz. Matbaa, o matbaa çalıştıkça, karşılıksız para bastıkça bunun adı enflasyondur. Buradan çıkış yok. Çok ağır daha acılar çekecek Türk milleti, fakirleşecek.
E, zaten yeteri kadar fakirleşti, daha da fakirleşecek diyorsunuz. Şimdi e, Murat Batu,
Üstüne bir de işsizlik gelecek Ebru Hanım.
tabii en büyük tehlike o.
Bir de yani stagflasyon dediğimiz şey. Yani TÜİK hadi e, hokkabazlık, e, cambazlık yapıp e, enflasyon rakamlarıyla oynuyor. Yarın bir gün e, bu frene basınca sıkı para politikası diyor adam. Ben demiyorum, o diyor. Sorumlu bakan diyor. Sıkı para politikası demek işsizlik demektir. Bu kadar net. E, dolayısıyla e, stagflasyon, hem yüksek enflasyon hem ekonomide durgunluk, e, yüksek vergiler, şunlar bunlar, milletin cebinde para kalmayınca alışveriş yapmayacak.
Durgunluk. E tabii.
Alışveriş yapamayınca fabrika üretmeyecek. Fabrika üretmeyince çalışanını kapının önüne koyacak. Bu kadar basit. Kere iki dört, kalemi bırakırsam yere düşer. Fizik gibi.